Arkadaşlar benim annemle babam ben evdeyken ölmüştü. Size hikayemi anlatacağım. Beni annemle babam yeni doğurmuştu. Bak karıcığım oğlumuz oldu. Evet. Ve adımı Gigacet Ayaz koymuşlardı. Bu güzel bir isim değil mi? Evet. Ve beni gezmeye götürmüşlerdi. Ama avcılarla kadar. Ve sonra bir tane avcı geldi. Ve hayır, geri çekil. Karıcığım ben icabına bakarım. Sonra da avcı babamı vurdu. Ve annemi de vurmuştu. Oo. <laughs> Siz kimsiniz de bana artistlik taslarsınız? <laughs> Ve sonra da ben çok korkmuştum. Ha, bakın burada kim varmış? Küçük bir erkek. Git buradan, seni istemiyorum. Ve sonra beni de vurmuştu. Oo, kaçmam lazım. Ve sonra ben kaçmıştım. Annemle babama veda etmiştim. Aa, boynum kırıldı. Ve sonra boynumu kırılmasını iyileştirmek için cebimde her zaman bunu saklıyordum. Ve sapladım. Ve iyileştim. Sonra da sonra bir anda büyüdüm. Lan ne oldu bana? Sonra şaşırdım. Galiba biri beni büyüttü. Sonra kılıç gelmişti. Silah. Ve sonra intikamımı almak için ateş ettim. Ve adam yaralanmıştır. Aa! Ve sonra cebime koydum silahı. Sonra koştum, koştum da koştum, koştum da koştum. Annemin, annemle babamın intikamını almak için ona kılıçla saplamam lazımdı. Bu, bu benim annem babam için. Bu annem ile babam için. Hayır, sakın yapma. Fıçık. Ve sonra adam ölmüştü. Kılıcı bıraktım. Ve sonra da hemen buradan gitmem lazımdı. Ama kılıcı da almam lazımdı.
Yanlışlıkla bana saplamıştı. Ama neyse ki bunu yanımda taşıyordum. Sonra kılıcı fırlattım. Yine elime aldım. Ve sonra karşıma bir çıktı. Bana dedi ki, hey yabancı, burada ne yapıyorsun? Ne? Ben mi ne yapıyorum? Adamlardan kaçtım. Aleme adamlar vurdular. Ve ben de elime kılıç alıp saldırdım. He, aferin yabancı. Şimdi sana dövüş hareketlerini göstereceğim. Dövüş mü? Tamam, hadi başlayalım. İlk görevin. Sana düşman bir çıktığında böyle yapacaksın. Tamamdır. Hemen ben ne yapıyorum? Evet, aferin. Elindeki sonra kılıç aldığında böyle saplayacaksın. Fışk. Tamamdır, hemen yapıyorum. Altı saat sonra.